Seyahate çıkacakların seyahat boyunca araç hakkında sorun yaşamaması için öncesinde araçta belli rutin kontrolü gerek kendisi gerekse çevresindeki teknik ekipten destek alarak belli kontrolü yapması gerekmektedir. Nedir bunlar? Aracın kliması soğutuyor mu? Aydınlatmada yanmayan ampul var mı? Silecekler çalışıyor mu? İz bırakıyor mu gibi durumları tüm kullanıcılar kendileri kontrol edebiliyorlar. Bir diğer durumsa eğer teknik bilgi varsa kendileri de yapabilirler ama yoksa bir usta ya da teknik personel tarafından destek alabilirler. Nedir bu durum? Aracın motor yağ seviyesi yerinde mi? Aracın yağ çubuğundan şu an sildim zaman kazanmak adına. Çubuğu tamamen batırıp çıkardığımızda normalde maksimum seviyesi burası, minimum seviyesi burası. Şu an tam orta seviyede, yani kullanılabilir durumda. Yağın rengi de çok kirli olmadığı için şu an an itibariyle kullanılabilir diyoruz. Bir diğer durumsa aracın motor suyu yerinde mi? Bu yedek su bidonu aracın bazen sağında, solunda, önünde olabiliyor. Bidonda her zaman üzerinde maksimum ya da minimum ikazlarının gözüktüğü bölüm vardır. Buna tam ideal seviyede. En önemlisi aracın motor e, cam suyu, içerideki silecek suyu yerinde mi kısmında buradan bakarak gözükmüyorsa tamamlayabilirler. Her zaman mavi renkli olur. Üzerinde silecek resmini kendileri görüp de yeri tespit edebilirler. Bir diğer durumsa aracın şarj kayışı, yani V kayışı üstten gözükebilir. Buradan baktığımızda V kayışı şurada gözüken siyah kayış altta. Kameraya yaklaştırabiliriz, orada gözükebilir. Görüldüğü üzere şu an tüm kanallar yerinde ve çatlak vesaire yok. Biz az önce bunun değişimini yaptık. Kayış çünkü deformeydi. Deforme olduğu için değişimini yapmak zorunda kaldık. Çünkü seyahat halinde kopabilirdi. Peki kayışın durumu nasıl? Görüldüğü üzere o kadar uzun zamandır ihmal edilmiş ki belli bölümler artık kayışta kopmuş. Yani ortalama bir üç yüz dört yüz kilometre kullanılsa bu şarj kayışı kopacak ve kopma sonrasında araç şarjı keseceği için yolda kalacak. Sizin de bir seyahat planlamanız varsa servisimize ya da servisinize ulaşarak ücretsiz olarak kontrol edebilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımınız nokta com.